Herkese merhaba. Günümüzde haberleşme ve bilgi teknolojileri tarafından tüketilen enerji miktarı çok hızlı bir ivmeyle artmaya devam ediyor. Her geçen gün veri merkezlerine olan ihtiyacın artmasını da göz önünde bulundurursak 2030 yılındaki veri merkezlerinin enerji tüketimi dünyadaki toplam enerji tüketiminin %13'ü olacağı öngörülmektedir. Bu analizlerin ışığında veri merkezlerinde enerji verimliliğinin önemi çok daha kritik bir konu olma yolunda ilerliyor. Veri merkezlerinin içerisinde bulunan güç sistemleri çok fazla sayıda sunucu ve ağ ekipmanlarını beslediği için bu sistemlerin sağladığı enerjinin sürekli ve kesintisiz olması gerekiyor. Bu sürekliliğin de sağlanabilmesi için kesintisiz güç kaynakları yani UPS'ler, beraberinde aküler ve jeneratör sistemlerinin kullanılması gerekli. Bugün UPS'leri konuşacağız. UPS'lerin en önemli kullanım sebebi gerçekleşebilecek herhangi bir elektrik kesintisi sırasında yükü aküler üzerinden besleyerek enerjisiz kalma riskini ortadan kaldırmaktır. Diğer bir kullanım amacı ise filtre görevi görerek enerji gerilimlerindeki dalgalanmaları ve bozuklukları ortadan kaldırarak saf sinüs dalgası ile yükü beslemektir. Bu alanlar ortak şebekelerden beslendiği için şebekeden aldığı enerjinin gerilimi her zaman düzgün değildir. Ve bu durumda IT ekipmanları için aslında çok büyük bir risk. Bu riski ortadan kaldırmak için UPS sistemleri kullanılmalıdır. Veri merkezlerinde UPS seçimi ve kullanımı monoblok, modüler ve dinamik UPS'lerden bahsedebiliriz. Fakat bugün monoblok ve modüler UPS karşılaştırması ve bu cihazların enerji verimliliklerini ele alacağız. Monoblok olarak adlandırılan UPS'ler güç kapasitelerine göre sınıflandırılır ve bu güç kapasitesi donanımsal ve yazılımsal olarak arttırılamaz. Bu UPS'ler çalışır haldeyken herhangi bir servis faaliyeti uygulanamaz. Bu da şu demek aslında, herhangi bir arıza anında ilgili UPS'in tam kapasitesinin devre dışı kalması ve işletmelerinin kesintisiz enerjisini tehlikeye sokması anlamına geliyor. Monoblok UPS'lerin tamamı kapasitesine göre dizayn edilmiş olup UPS içerisinde bulunan tüm ekipmanlar bu kapasiteyi karşılamak için kullanılmaktadır. Modüler kesintisiz güç kaynaklarında ise bunların kapasitelerine göre farklı sayıda güç modülleri vardır. Bu sayede müşteri talebi doğrultusunda UPS'lerin kapasiteleri azaltılıp artırılabiliyor. Bu şekilde UPS'in güç kapasitesi kullanıcıların ihtiyaç duyduğu güç kapasitesine göre her an değiştirilebilir. Artan piyasa talepleri ve gelişen teknoloji doğrultusunda UPS'lerin boyutları her geçen sene küçülmeye başladı. Bu da günümüzde monoblok UPS'lerin yerine daha az yer kaplayan, bakım, arıza süreçleri çok daha kolay olan modüler kesintisiz güç kaynaklarının popülaritesini ve kullanım oranını arttırmaktadır. UPS sistemleri veri merkezlerinin en temel ekipmanlarının başında gelmektedir. UPS sistemlerinin doğru bir şekilde seçilmesi veri merkezlerinde sürekliliği ve yüksek verimliliği sağlamak için büyük bir önem taşıyor. Yapılması gereken ilk adım UPS tarafından beslenecek tahmini elektriksel yükün belirlenmesidir. Buna ek olarak ilerleyen dönemlerde UPS tarafından beslenecek elektriksel yükte meydana gelecek artışlar da göz önünde bulundurulmalıdır. UPS verimi kısaca anlık UPS çıkış gücünün UPS anlık giriş gücüne oranıdır. Buradan şunu anlayabiliriz. UPS verimliliği sabit değildir ve buna bağlı olarak veri merkezlerindeki UPS'lerin enerji verimliliği de sabitlenememektedir. Çünkü bu sistemler anlık güce direkt olarak bağlıdır. UPS'lerin verimlilikleri bunların anlık yük durumuna göre değişmektedir. Veri merkezlerinde verimli UPS operasyonları gerçekleştirebilmek için kullanılacak UPS'lerin verimliliğinin hangi yük yüzdesinde en yüksek değerlerde olduğu belirlenmeli ve bu doğrultuda UPS elektriksel olarak yüklenmelidir. Biz Doğuş olarak uzman mühendis ve teknik kadromuzla bu hesaplamaları sizler için yapabilir, enerji verimliliğinizi arttırabiliriz. Bu konuda destek almak isterseniz bizlere telefon veya e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.